Sicil affı yeşil ışık yaktı. Kara listede olanlara müjdeli haber. Ekonomik daralma, küresel kriz, durağan seyreden sektörler, işsizlik yani ekonomideki olumsuzluklar, kredi kartları borcu karşılıksız çek ve senetlerin artmasına neden olan Merkez Bankası kara listesinin kabarmasına yol açıldığını dile getiren Gaziantep Muhasebeciler Odası Başkanı Mehmet Nabioğlu şunları kaydetti.
Türkiye'de e, TÜİK'in son verilerine göre işsizlik oranı on bir nokta üç olup bu oranla üç bin dört yüz doksan üç bin kişi işsiz. Bu işsizler aç kalmamak için çok kolay verilen kredi kartını kullanmakta, olmayan paraları harcayarak zaman içerisinde tıkanıp kara listeye girebilmektedir. Kara listeye girenler ise bankalar nezdinde yasaklı duruma düşüp e, insanların kredi kartı, çek senet, çek senetleri, yani kullandıkları, ekonomide kullandıkları gereçler kullanamaz hale gelmektedir. Yani bu durumda bu ekonomide daralmalar meydana geliyor. Bu durumda sicil affı e, olayı bir gereksinim haline almıştır. Sicil affı ile de bankalar kredi borcu olan, bankalara kredi borcu olan toplam on bir buçuk milyon kişi kara listeden çıkmak için çabalıyor. Türkiye çapında toplam iki nokta üç milyon, ki çok büyük bir rakam, e, şirketi de ilgilendiren sicil affı esnafı da yakından ilgilendiriyor. Yani hem sicil affı hem şirketleri hem de esnafı çok yakından ilgilendiriyor. Türkiye ticaretinde beyaz bir sayfa açmayı hedefleyen sicil affıyla bu kişi ve kurumlar kara, kara listeden çık-, çıkacak. Ancak bunun için de kişilerin ve şirketlerin altı ay içinde borçlarının ödemesi veya yeniden yapılandırması gerekiyor bu sicil affından faydalanabilmeleri için. Sicil affıyla birlikte artık kişi ve şirketlere kullandırılan e, kredilerden dolayı da bankalara veya finans kuruluşlarına herhangi bir hukuki ceza ve sorumluluk yüklenemeyecek. Netice itibariyle tüm bunlar kalıcı bir çözüm mü? Ya bu sicil affı kalıcı bir çözüm mü? Elbette ki hayır. Bankalar önünde, bankalar önüne gelene kredi kartı çek verdiği sürece bu krizler, bu yığılmalar bitmez. Bizler bu geçici çözümlere avunup dururuz. Avunuyoruz. Bu başka bir bunun çıkar yolu yok. Ekonomide istikrarı yakalayabilmenin yolu geçici değil kalıcı çözümler bularak çağdaş seviyelere gelebilmektir. Muhasebeciler Mali Müşavirler Odaları, odaları bir platform oluşturmuştur. Bu Akdeniz, Karadeniz, Ege ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu platformu gibi. Şimdi ben Doğu ve Güneydoğu Anadolu platformundan söz etmek istiyorum. Doğu ve Güneydoğu Anadolu platformu yirmi üç odadan oluşuyor. Bunun bir sekreteryası var. Bu sekreterya iki ay gibi bir süreler dahilinde bir araya gelerek hem meslekin, meslektaşların genelde hem de yöresel anlamda e, sıkıntılarına, e, içinde bulundukları sorunlara çözüm aramada bir araya gelmektedir. Bu kırkıncı Doğu Güneydoğu Platformu'nun kırkıncı toplantısıdır. kırk toplantısı. kırkıncı toplantı da ilimizde yapılacak. yirmi bir Ocak'ta ilimizde yapılacak. Bununla ilgili odamız birçok etkinlikler, yani bu birçok etkinlikleri kapsayacak. Yani aşağı yukarı yüz elli iki yüz kişi ağırlayacağız. Doğu ve Güneydoğu'daki tüm başkan ve yöneticiler, muhasebe e, konumundaki yöneticilerle. Bununla ilgili de bir şeylerimiz olacak, birçok etkinliklerimiz olacak.